Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İftiranın hükmü. Her kim bir kadına zina iftirasında bulunursa onun üzerine sekiz şartla had cezası uygulanır. Bu sekiz şartın üçü iftirayı atanda aranır. O iftirayı atan kişi ve kişiler. İftirayı atanda aranan şartlar: bir baliğ olmak, iki akıllı olmak, üç babası olmamak. İftira atılanda aranan şartlar sekiz şartın beşi de iftira atılanda aranma, aranır. Bir Müslüman olmak, iki baliğ olmak, üç akıllı olmak, dört hür olmak, beş iffetli namuslu olmak. Hür ve köle olan kişilerin iftira cezaları. Hür olan kişi seksen kırbaç veya sopayla haddedilir. Köle ise kırk kır kırbaçla haddedilir. İftira haddini düşüren şeyler. Üç şey ile iftira haddi düşer. Bir, şahitler, şahitler ile delillerle ikame etmek, yani ispatlamak. İki, iftira edilen tarafından affedilmiş olmak. Üç, hanımına atılan iftiranın hakkında lanetlenmekle hadden düşer. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.